Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Erol Yıldırım. Sizlere beğendiğim kıyafetleri ve kombinleri göstermeye çalışıyorum. Marka takıntım olduğunu düşünmüyorum. Her zaman kendime yakıştığını düşündüğüm kıyafetleri almayı tercih ediyorum. Herhangi bir tişörtü, herhangi bir gömleği giydiğim zaman içinde mutlu olacağımı düşündüğüm kıyafetleri almayı tercih ediyorum. Bu hafta havaların biraz serinlemesiyle birlikte daha kalın kumaşlı kombinler seçtim. Ben beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hep beraber bakalım nasıl kombinler seçmişim. Evet arkadaşlar, kıyafetlerimizi gördünüz. Videomun başında da belirttiğim gibi bu hafta havaların biraz olsun serinlemesiyle birlikte daha kalın kumaşlı kombinler kullanmayı tercih ettim. İçimizi bir nebze de olsun ısıtacak kıyafetler kullanmayı tercih ettim arkadaşlar. Kombinime başlayacak olursak size bej renkli Mudo'dan aldığım pantolonumu göstermek isterim. Arkadaşlar ben bu pantolonu daha çok sonbahar, kış, ilkbahar aylarında kullanmayı tercih ediyorum. Nedenini soracak olursanız yazın giyilemeyecek kadar kalın bir kumaşı mevcut arkadaşlar. Genel bir bakacak olursak ön tarafı gayet sade olup basen kısmından paça kısmına kadar daralan bir yapısı mevcut. Arka tarafına bakacak olursak iki tane cep detayı mevcut olup soğuk kış günlerinde içimizi ısıtacak model olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu pantolonumun üzerine Koton'dan aldığım haki renkli gömleğimi sizlere göstermek istiyorum. Daha önceki videomda da belirttiğim gibi rahat kesimi ile hem fit görülebileceğiniz hem de şık olabileceğiniz bir model olduğunu düşünüyorum. Genel olarak bakacak olursak ön ve arka kısmı gayet sade bir görünüme sahip. İki renk uyumunun gayet güzel olabileceğini düşünüyorum. Şıklığı yakalamanın en basit yollarından olduğunu düşünüyorum. Ayakkabı olarak da bej renkli ayakkabıyı kullanmayı tercih ettim. İsterseniz nasıl göründüğüne hep beraber bakalım.
Evet arkadaşlar, kombinimi gördünüz. Bir diğer kombinime geçecek olursak sizlere beyaz renkli basic tişörtümü göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben bu tarz tişörtleri her zaman kullanmayı tercih ediyorum. Günlük yaşantımın bir vazgeçilmezi olduğunu düşünüyorum. Yeri geldiği zaman bir sweatshirt altına, bir gömlek altına, ceket altına giyilebilecek bir model olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu kez de bir kot ceketle kombinlemeye karar verdim. Sizlere bana çok özel bir insandan hediye edilen kot ceketimi göstermek istiyorum. Ön tarafına bakacak olursak arkadaşlar, ön kısmında 4 tane cep detayı mevcut olup arka tarafı gayet sade ve şık görünüme sahip arkadaşlar. Bu tarz kombinlerle birlikte sokak stilinizi günlük yaşama yansıtabilirsiniz arkadaşlar. Dinamik ve şık görünmek isteyenlerin vazgeçilmezi olduğunu düşünüyorum bu tarz kombinlerin. Ayakkabı olarak da beyaz renkli ayakkabı kullanmayı tercih ettim. İsterseniz nasıl durduğuna hep beraber bakalım. Evet arkadaşlar, bu kombinimi de gördükten sonra bir diğer kombinimi sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar, bej renkli pantolonumu bırakıyorum. Onun yerine Little Big'den aldığım siyah renkli pantolonumu sizlere göstermek istiyorum. Genel bakacak olursak basen kısmından paça kısmına kadar daralan bir yapısı mevcut. Arka tarafına bakacak olursak iki tane geniş cep detayı var arkadaşlar. Bu tarz kombinlerle birlikte sokak tarzınızı günlük yaşama yansıtabilirsiniz arkadaşlar. Günlük kombinlerinizin vazgeçilmezi olacağını düşünüyorum. Ayakkabı olarak da beyaz renkli ayakkabı kullanmayı tercih ettim aynı şekilde. Hep beraber bakalım nasıl durduğuna. Evet arkadaşlar, bu kombinimi de gördükten sonra bir diğer kombinime geçmek istiyorum. Arkadaşlar, kot ceketimi bırakıyorum. Onun yerine aldığım kalın kumaşlı kot gömleğimi sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Genel bakacak olursak ön kısmında iki tane cep detayı mevcut olup arka tarafı gayet sade ve kullanışlı bir model olduğunu düşünüyorum. Bu tarz kombinlerle birlikte diğer kombinimde de belirttiğim gibi sokak stilinizi günlük yaşama yansıtabilirsiniz. Gayet şık modeller elde edebilirsiniz ve ayakkabı olarak da aynı şekilde beyaz renkli ayakkabıyı kullanmayı tercih ettim. Nasıl göründüğüne hep beraber bakalım.
Evet arkadaşlar, bu kombinimi de gördükten sonra son kombinimi sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar, gömleğimi ve beyaz tişörtümü bırakıyorum. Bunların yerine aldığım sweatshirt'ü sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar, soğuk kış günlerinde içimizi ısıtacak bir model olduğunu düşünüyorum. Günlük kombinlerimizin vazgeçilmezi olduğunu düşünüyorum. Genel bakacak olursak arkadaşlar, iç kısmı pamuklu bir yapısı mevcut. Gayet sıcak tutacak bir kumaşı mevcut arkadaşlar. Ayakkabı olarak da beyaz renkli ayakkabı kullanmayı tercih ettim. Nasıl göründüğüne hep beraber bakalım. Evet arkadaşlar, size 5 farklı kombin göstermeye çalıştım. Kombinlerim bu kadardı. Bu hafta neler giymişim hep beraber bakalım. Evet arkadaşlar, bu haftalık da videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.